Selam herkese, umarım keyfiniz yerindedir. A harfinden sonra şimdi sırada adı B ile başlayan karakterler var. Videoyu çektikten sonra fark ettim ki A harfine Ayato'yu koymamışım. Çünkü ismi Kamisato Ayato olarak geçiyor ve o listede ben A'nın arasında Ayato'yu görmedim. O yüzden Ayato'yu K'ye erteliyorum ben de. B harfinin ilk karakteri Beidou. Beidou benim için aslında oldukça önemli bir karakter. Oyunun erken aşamasında oldukça fazla kullandığım, sahip olduğum ilk taçlardan birini verdiğim, epey zaman geçtiği için kesin olmamakla beraber ilk C6 yaptığım 4 yıldız karakterler arasında diye hatırlıyorum. Karakterin oynanışı diğer karakterlerden daha farklı olduğu için ve kısmen biraz daha yetenek isteyen karakter olduğu için biraz daha zevk katıyordu oynanışa. Ve benim de ilgimi çekiyordu açıkçası. Fakat Beidou'nun çok önemli bir eksiği var. İlk oynadığım zamanlarda da şimdi karakteri elime aldığımda da bunun sıkıntısını çok çekiyorum. Karakter hasar almadığında yeteneğini tam potansiyeliyle kullanamıyor. Diyebilirsiniz. Hasar aldığında sonuçta rahatça fazladan hasar verebiliyorsun. Hasar almayı bekleyebilirsin. Sorun şu, bazen yaratıklar bug'a girebiliyor, bazen doğru zamanda saldırmayabiliyor. Hatta bazı yaratıklar direkt saldırmayabiliyor. Örneğin kalkanı kırılan bosslar, bayılan bosslar, hareket etmeyen bosslar, farklı şekilde saldıran bosslar. Yani bu sorunun onlar da farkında olacak ki Yunjin'i çıkardıklarında bu sorunu ortadan kaldırdılar ve yeteneğe basılı tuttuğunuzda maksimum hasarı çıkarma özelliği eklediler. Yani bunu güncelleyip Beidou'ya koymak çok da zor olmasa gerek ama yani Hoyoverse'dan yine de belki de çok fazla şey bekliyorumdur. Onun dışında karakter ihtiyacınız olan her şeyden biraz veriyor. Güzel defansif bir karakter. Takım yıldızına sahipseniz idare eder bir kalkan da veriyor. Fena enerji üretmiyor. Ultisiyle ortalama hasar çıkarıyor. Yeteneğiyle ortalama hasar çıkarıyor. Listemdeki ilk iyi ki var diyeceğim karakter oluyor Beidou. Çünkü gerçekten epey süre oynadım ve epey zaman geçirdim Beidou ile. Sıradaki karakter Barbara ve sanırım en kısa bahsedeceğim karakterlerden biri olacak Barbara. Çünkü neredeyse hiç kullanmadım. Konuşacak neredeyse hiçbir şeyim yok. Çünkü oyuna başladığımda kullandığım şifacılar da zaten Bennett ve Noelle'di. Ama sonuçta su karakteri bulmacalar için kullanmışsındır diyeceksiniz. Benim ilk kaybettiğim karakter de Mona olduğu için Barbara kullanmak yerine Mona kullanıyordum bulmacalarda. Haliyle karakterin benim için hiçbir özelliği kalmamıştı. Ama bu karakteri kötü mü yapıyor? Tabii ki hayır. Kendisi oldukça iyi bir şifacı. Silah olarak kitap kullandığı için bufflayabilen güzel kitap seçenekleriniz de var. TDDS verip sonraki karakterinizin atağını da güçlendirebilirsiniz. C6 yaptıysanız kesinlikle Abyss'te kullanabileceğiniz bir karakter. Çünkü bir karakteri diriltmesi Abyss için oldukça güzel bir özellik. İyi 4 yıldız karakterlerden kesinlikle Barbara. Ama maalesef şifacılığı ondan daha iyi yapan karakterler olduğu için bir tık geride kalıyor. Yani benim için olmasaydı da olurdu düzeyinde bir karakter.
Gelelim oyundaki açık ara en iyi 4 yıldız karaktere Bennett'e. Şuna inanıyorum ki Hoyoverse bu karakteri yaptığı için pişman. Neden bu kadar iyi bir 4 yıldız karakter yaptık? Neden bazı 5 yıldızlardan bile daha iyi buff veren, daha iyi şifa sağlayan bu karakteri yaptık diye. Çünkü bu karakter bir destekten isteyeceğiniz her şeyi size veriyor. Karakterin sahip olduğu element bile sizin için çok güzel bir support olmasını sağlıyor. Oyunda çünkü en çok kullanılan element ateş. Su DPS karakteri oynuyorsanız ateş karakterine ihtiyacınız var ki güzel reaksiyon çıkarasınız. Eğer buz karakteri oynuyorsanız da yine aynı şekilde erime reaksiyonu için bir ateş karakterine ihtiyacınız var. Eğer siz bir ateş DPS karakteri oynuyorsanız da Bennett de bir ateş karakteri olduğu için ateş rezonansı açıp sizin ekstra atak kazanmanızı da sağlıyor. Karakter her yönüyle size harika bir destek olabiliyor. Ayrıyetten hem oldukça güzel can basıyor hem de kendi sahip olduğu temel saldırısının %140'ını takıma veriyor. Yani bu da yaklaşık 1200 atak falan yapıyor. Korkunç bir buff karakteri. Yani bu derece iyi support olamayan C0 5 yıldız karakterler var. Karakterin pasif özellikleri ise onu DPS yapmanızı aslında sağlıyor. Eğer yeterince çılgınsanız Bennett DPS de oynayabilirsiniz. Karakterin hasar oranları da gerçekten kötü değil. Bir karakterle ilgili şuna değineceğim. C6 yapmalı mısınız, yapmamalı mısınız tartışması dönüyor ama yani Ayaka'nın şu an takımı zaten Bennett içermiyor. Daha çok Ayaka'yı dondurma üzerine oynuyorlar. Kokomi koyuyorlar, Shenhe koyuyorlar ve artı bir hava karakteri koyuyorlar. Eula'm var, Bennett C6 yapmaktan korkuyorum diyenler var. Eula'nın zaten asıl hasarı ultisinden geliyor. Bennett'in C6'sı ultisini hiç etkilemiyor. Ki zaten Eula'nın da artık çoğu takımı Bennett içermiyor bile. Furina koyuyorsun, Mika koyuyorsun, artı bir elektrik karakteri koyuyorsun. Keqing'in var, Bennett C6 yapmayayım diyenler var. Yine Keqing'in de aynı şekilde çoğu takımı Bennett içermiyor. Elementer ustalık üzerine oynuyorsun ve doğa karakterleri koyuyorsun. Bu üç karakteri çıkardığımızda zaten diğer her karakterle çalışıyor Bennett ve yarar sağlıyor. Gaming, Mavuika, Arlecchino, Lyney, Dehya, Yoimiya, Yanfei, Klee, Diluc, Bennett kendisini bufflıyor ve Xiangling tabii ki olmazsa olmaz en iyi arkadaşı Xiangling C6 Bennett ile çok güzel çalışıyor. Yani resmen ucuz bir Hu Tao'nuz oluyor diyebilirim. Kısacası C6 yapmaktan çekinmeyin. Bu ömürlük bir support. Kesinlikle kasın, fullleyin, C6'sını açın, 90 yapın, ultisini fullleyin ve Bennett'i kullanın, kullandırtın. Oyunu Bennett için oynadım mı? Hayır, o derece bir samimiyet beslemiyorum karaktere ama iyi ki var. Tabii ki iyi ki var. Çünkü hala takımlarımdan eksik olmuyor kendisi. B harfinden bu kadardı. C harfinde ya da başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.